Şimdi hayaller bir tıkla, düğün trendy nokta com'la.
E, gelinlerimize yapabileceğimiz işlemler arasında ilk olarak hani benim önereceğim işlem, çünkü bir e, insanın yüzüne baktığınızda ilk önce dudaklar ve gözler ön plana çıkar. Bu bölgedeki sorunlara yoğunlaşırsak daha güzel sonuç alır, daha çok mutlu olur e, gelinlerimiz.
Gelinlerimiz.
E, ilk baktığımızda gözler çok dikkat çektiği için göz altında bir çukurlanma ya da göz etrafında bir çizgilenme varsa bu yaşa da bağlı değil aslında.
Tabii.
Hani bir e, kişinin tabii ki.
Dönem itibariyle gelinler çok yorulmuş olacak.
Hı hı. Evet, hı hı. yirmi beş yaşlarında da çizgiler olabilir. Çünkü çok gülüyorsanız, çok tebessüm ediyorsanız bunlar mimik çizgileri olduğu için hani kırk yaşlarında olmasına gerek yok, daha erken de olabilir. E, ifadeyi toparlamak adına, daha böyle e, düğünde daha güzel görünmesi adına e, gözaltı ışık dolgusu çok e, başarılı olacağını düşünüyorum ben. Çünkü oradaki çukurlanmayı giderdiğinizde oradaki koyu olarak gözüken gözaltı morlukları da kaybolmuş olur. E, bunun e, göz altına uygulanan bir işlem.
Peki nasıl bir işlem bu?
Oradaki çukurlanmaya dolgu yapılıyor aslında. Gözaltı çok hassas bir bölge olduğu için oranın e, dolgusu farklıdır. Dudağa koyduğunuz ya da nazolabial dediğimiz burun kenarlarındaki şu boşluklara koyduğumuz dolgu uygulanmaz oraya. Orası için üretilmiş özel bir dolgu vardır. E, direkt e, kanül aracılığıyla yapılır ve o bölgede hiçbir şekilde kanama, morarma olmaz. Çünkü iğneyle yapılan bir işlem değil, kanülle yapılan bir işlemdir. O yüzden e, düğünden iki hafta öncesinde yapılması yeterli olur. E, bir hafta birazcık e, erken olur. Hani bir hafta kala yapılır mı diye sorarsanız biraz erken olmuş olur. Çünkü ödem olabilir o bölgede. Biraz şişlik olabilir. En güzel sonuç için iki hafta öncesinde önerebilirim. E, çukurlanması olan gelinler çok memnun kalacaktır. Çünkü direkt düzleşecek o bölge. Ee, onun dışında e, göz kenarlarında çizgilenmeleri varsa e, o bölgeye botoks uygulaması yapabiliriz. Kesinlikle ifadede bir değişiklik olmuyor. Sadece e, güldüğümüz zaman oradaki çizgilenmeler oluşmuyor. Görüntü olarak çok dinç bir görüntü sağlıyor bu da bize. Onu da e, yine düğünden iki hafta önce yapılması gerekmektedir.
Botoksun oturma süresi.
Otun, oturma süresi var. E, sonrasında tabii rutuşu da gerekiyor. Onu da e, minimum olarak iki hafta öncesinde önereceğim ben tekrar. E, botoks dışında e, ağız ve e, dudak bölgesi çok dikkat çeken bir bölge. O yüzden orada da mesela has- e, şey gelinlerimiz e, eğer orada bir eksiklik duyuyorlarsa mesela bazen dudak kenarında da çizgilenmeler olur. Bazen nazolabial dediğimiz burun kenarıyla dudak kenarı arasındaki çizgiler e, çok belirginleşmiş olur. Bu da çok gülmeye bağlı, yaşa bağlı değil aslında. Çünkü dediğim gibi yirmi beşli yaşlarda da orada çukurlanma görebilirsiniz. E, oraya da dolgu takviyesi yapabiliriz.
E, oradaki o çizgi aslında mutsuz ve e, üzgün bir ifade verir. E, yani orada çizgi oluştuğu zaman birazcık karşının böyle hani hiçbir tebessüm etmese bile normal dururken bile mutsuzmuş gibi gözükür.
Aman.
E, o yüzden oraya biraz dolgu takviyesi yaptığımız zaman e, çok güzel sonuçlar alırız ve o mutsuz, yorgun ifadeyi kaldırmış oluruz ortadan. Oradan da çok memnun olacaklardır. E, dudak dolgusu önerebilirim ama dudak dolgusu bu çok hani e, ön yargılı olabiliyor. Çok fazla abartı yapıldığı zaman tabii ki bunun dereceleri vardır. iki üç tüp uygularsanız çok büyük olur. Ama bir tüple uygulandığı zaman dudak dolgusu kimse hiçbir şey anlamaz ve çok doğal bir görüntü oluşturur.
Ama daha dolgun yani.
E, evet, eskisine göre daha volümlü olur e, ama doğal olur. O da çok güzel bir görüntü oluşturabilir.
Peki ne kadar sürüyor o görüntü? Ne kadar kalıyor dolgu?
E, ortalama bir yıl olarak dolguların hepsi ortalama kalış süresi bir yıldır. Botoks e, dört beş ay civarında kalır. E, sonrasında tabii yenilenmesi gerekiyor. Dolgularda da yine bir ay öncesinde önereceğim ben. Çünkü iki hafta sonra kontrole gelecek. Eksikler var mı diye bakacağız. Düğünden bir ay öncesinde yapılırsa e, daha iyi olur dolguların şey.
Bu mantıklı sonuç olarak.
Hı hı.
Dudak dolguları.
Dudak dolgusunun ve nazolabial dolgusunun bir ay öncesinde yapılmasını önereceğim. Ee, onun dışında gelin bakımları dediğimiz cilt bakımları var. Ee, düğünde daha güzel böyle cildi parlasın, aydınlansın, ışıldasın diye. Gelin bakımları dediğimiz e, medikal bakımlarımız da var. E, cilde yapılan özel bir kürdür bu. E, gerçekten bir ay içerisinde cildin e, iyi bir şekilde toparlamasını, parlamasını ve aydınlanmasını sağlamış oluyor.
Bir aylık bir süre içinde.
Ee, Evet, e, bir ayda iki defa yapılırsa çok güzel sonuç alır. İki haftada bir cilt bakımı şeklinde tekrarlandığı zaman çok güzel bir sonuç alır ve e, ciddi anlamda çok ciddi bir make-up uygulamasına, makyaj uygulamasına da gerek kalmayacaktır düğünde. Kendi teninin parlaklığıyla.
Parlaklığıyla.
Özellikle yaz düğünleri zaten e, kır düğünü olabilir. E, onlar da çok abartı makyajlar değil de kendi parlak e, görüntüsüyle, kendi ten görüntüsüyle çok daha güzel gözükecektir.